Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o çok beklenen video olan bütün karakterlerimi yüz kupa yapıyorum. Part sekiz çekiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bence hemen başlayalım. Ee, şu an Angelo'yu da açtım ben. Ee, Gizemli Star hediyesinden çıktı. Star hediyesinden de şuradan gizem çıktı. Bakın arkadaşlar. Aşamalı da şu star hediyesinden çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bundan. Şu yirmi yedide. Yani oradan çıkmıştı diye hatırlıyorum. Oradan Angelo çıkardım. Neyse şöyle hemen başlayalım. Çok oyalanmayalım. Aslında arkadaşlar video çok istenmiyordu ama ben yine de başta böyle bomba bir giriş yapayım dedim. Çünkü videoyu da bomba video dedik yani. Boş yere şey yapmayalım. Bayağıdır çekmiyorduk galiba. Bir aydır falan bütün karakterlerimi yüz kupa yapıyorum çekmemiştik. Bence iyi oldu Angelo'yu açmam ya Angelo'yu açmam. Gayet iyi oldu bence. Uzun zamandır bütün karakterlerimi yüz kupa yapıyorumdan bir video çekmemiştik yani. Gayet iyi oldu bence. İki ay bile olmuş olabilir arkadaşlar. En son baktığımda bir aydı. Yani e, videolarıma emoji koyarken bir aydı. Emoji, video emoji koyarken başlığına emoji koyarken öyleydi. Öyle bir ay yazıyordu yani. Abi ben sana bununla vurursam ne olur? Ölürsün. Hayır dur, buraya girmeyeceğim. Şu canım bir dolsun öyle gireceğim arkadaşlar. Ya da girmeyeceğim oraya. O dursun orada. Biz de gidelim başka birilerini alalım. İlk dörde girmişiz bile. Ya öldüm. Of. Bilerek uzun süre nişan alıyorum daha çok hasar verelim diye. Bu sefer de ölüyoruz. Bundan sonra ortada bırakacağım. on yedi tane görevde ilerlemişiz. Arkadaşlar bu arada ustalıklar gidecek diye ustalık çılgını eklemişler. Ustalık bonusu. Ay önüm dondu. Heh, düzeldi. Şimdi şöyle açalım, zaten bir şey geleceğini beklemiyorum çok. Evet, destanstan genelde bunlar geliyor. Aa iyi güzel. Aa, iki star hediyesi etkinliği mi var? İyi oluyor ya arkadaşlar. Ustalık çılgınlığı, iki kat star hediyesi. Ya bir de arkadaşlar bakar mısınız? Sezon bitmesine on gün var. on bir gün var. İşte on gün var. Ama ben daha hala birdeyim. Çünkü oyuna girmiyorum. Girmiyorum. Aşamalı'da da daha gümüş birdeyim mesela bakın. Gerçi aşamalı sezon zaten daha yeni başladı. Ama ben hiç kasmadım vallahi. Aşamalı zaten normal sezondan bir on beş gün falan geç bitiyor arkadaşlar. Aşamalının son ayı Temmuz'da yeni Propes geliyor. Temmuz ayında. Temmuz'un on üçü müydü? on yedisi miydi? Zaten arkadaşlar e, hangi gündü?
Kaç Haziran oluyor? Ha, yirmi bir Haziran'da Brawl Talk da geldi arkadaşlar. Ben yirmi ikisini de çekiyorum ama sizin izleyeceğiniz güne göre ayarladım. Yani pazar çekiyorum ama sizin izleyeceğiniz güne göre söyledim tarihini. Yani dün Brawl Talk geldi. Sizin izleyeceğiniz güne göre iki gün önce. Göre. Sizin izleyeceğiniz güne göre iki gün önce oluyor. Yani işte ayın yirmi birinde Brawl Talk geldi. Ah, öldürdüm. Burada kesinlikle kimse yok. Burada kesinlikle kimse yok. Yükleri al ama beni öldürme. Ne olur yükleri al ama beni öldürme. Nişan aldığımız için hasar almıyoruz. Ya ultim hazırdı. Ulti atacaktım. Ben böyle işin. Orada canım da olsaydı şu an ben bu Carl'ı öldürmüştüm. İki saat nişan alarak bekledim. Orada canım nasıl dolsun? Can dolmaya fırsat bulamadı ki. Angel'ın da böyle gıcık bir sistemi var işte arkadaşlar ya. Bir de arkadaşlar Brawl Talk görmeniz lazım. İki tane odun karakter geliyor. Yani bir tane odun karakter geliyor. Bir tane de böyle nasıl bir karakterdi? Birini unuttum da bir, biri odun karakterdi. De bildiğiniz Deri ile Jackie'nin karışımı gibi bir şey bence. Neyse arkadaşlar başlayalım, çok oyalanmayalım. İyi bu arada dört dakikada üçüncü turumuza geçiyoruz. dördüncü dakikamızda üçüncü turumuza geçiyoruz. Yani bizim bir turumuz ortalama iki dakika bir dakika falan sürüyor. iki veya bir dakika falan. Genelde öyle sürüyor demek ki. Zaten Brawl Stars'ta bir turun on, bir turun on dakika sür, süreceği beklenmeyeceğine göre. Vur bakalım Crow. Yardım ettiğin için teşekkürler Crow. Teşekkürler. Ya şunu keşke öldürebilseydim. Şu Poco'yu öldürebilmek istiyorum şu an var ya. Ama öldüremiyorum. Duvar var. Durun şuradan. Pusuda bekliyorum şu an. Aha geliyor. Bye. Adamı böyle kandırırlar işte. Gördünüz mü arkadaşlar, işte böyle uyanık olacaksınız. Çalının içine girip bekleyeceksiniz. Adam gelince de çıkıp öldüreceksiniz. Bam diye çıkarsanız adam zaten ölür. Canı da azsa eğer. Yani mesela adam burada, şurada biriyle savaşıyor. Bak şurada biriyle savaşıyor adam. Siz de burada bekleyeceksiniz. Mesela diyelim adam birini öldürdü ama canı az. Adam da sizin olduğunuz yere doğru geliyor. Gel, gelip gelmemesi fark etmez zaten. Eğer sizin saldırabileceğiniz bir yerdeyse direkt vurun ölsün. Böyle uyanık olun işte. Oradan çalıdan bir anda açılıp öldüreceksiniz adamı.
Yani arkacı öncü fark, yani arkada olur önde olur fark etmez. Ama böyle uyanık olun. İster zaten arkacı olsanız bile görecekler. Ama çalıda, ol, çalıda olursanız arkacı olsanız da görmezler. Ay, ikimiz de tutturamıyoruz şu an, şaka mı? Şu an ikimiz de tutturamıyoruz arkadaşlar, şaka mı? Burada şu an bildirim gelemez arkadaşlar. Çünkü ikinci hesaptayım. Yani bir size de bir bilgilendirme olsun. İkinci hesapta olduğum için bildirim, işte ana hesapta olduğum için bildirim gelemez. Hay ben böyle kafanın. Hangi ara yüz altmış beş ustalık oldu? Daha dört tur oynadık, üç tur oynadık. Aha, yeni hedefimize de ulaştık. üç yüz müydü ya? üç yüz elli değil miydi? Ya üç yüzdü doğru. Durun bir dakika. yedi binde nasıldı? Genelde öyle gidiyordu. Ha, yedi binde de üç yüz olarak gidiyor. Ama orada beş yüze atlıyor. Bakın sekiz binde dört yüze gidiyor. Hayır. Ondan sonra beş yüz oluyor. beş yüzden de yedi yüz elli, sekiz bin, yani dokuz yüz, dokuz bin. Öyle devam ediyor. Yani yeni Brawl Pass ödülümüzü de alalım hemen. Şöyle bam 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 bam. Destansı. Biliyordum bir şey vermeyeceğini. Efsanevi bile bir şey vermiyor şu dönemde. Efsanevi açıyorsunuz. Yani efsanevi açıyorsunuz en fazla beş yüz altın falan veriyor ya. Ya da kostüm veriyor bir tane. Onda da verdiği kostüm ender veya süper ender ya. Hani kostüm versin de bari destansı kostüm falan versin. Ya da süper ender, destansı karakter falan. Onlar da yok hiç. Mesela bazen şanslı oluyorsunuz, gizemliden işte gizemli karakter çıkıyor. Aslında orada efsanevi çıksaydı efsane karakter gelebilirdi. Neyse, kısmetimiz buymuş arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben bunu aşamalı sezonun başladığı gün mü? Yani aşamalı sezonun başladığı zamandan sonraki gün, yani sonraki zamanlardan birinde oyuna girdiğimde altı yüz D P gelmişti bana. O D P'lerden üç tane star hediyesi gelmişti. iki aşamalı bir normal. Yani vardı öyle. iki aşamalı bir normal star hediyesi. O star hediyelerini üçüne birden aynı anda tıkladım. Öyle geldi işte. Yani zaten öyle bir taktik var arkadaşlar ya. O bildiğiniz taktik ya. Mesela iki tanesini veya üç tanesini biriktiriyorsunuz. Ondan sonra üçüne birden aynı anda tıklıyorsunuz. İkisine birden aynı anda dalıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Yumruk atıyorsunuz. Sonra o da oluyor işte. Bir şeyler gönderiyor yine. Yani destansı çıksa bile karakter verecek kadar oluyor yani. An- anlıyor musunuz? Ba- o, o kadar var yani. Abartmayayım da o kadar var bence. Destansıdan de destansı karakter verebilecek kadar var bence. Yani o kadar var mıdır bilmiyorum ama bence vardır.
Neyse devam edelim arkadaşlar. Kafamız karıştı. Hangi ara dokuz buçuk dakika oldu? Ve biz daha kaç kupayız o bile belli değil arkadaşlar ya. Bir de arkadaşlar kırkta bir yeni karakter açtık. Onu da bence iyi kullanalım. Eğlenerek kullanalım. kırkta bir yeni karakter açtık. Onda da şansımız tuttu zaten. Şanstan açtık yeni karakteri. Ama da yeni karakter verme gibi bir şansı yoktu bana oyunun. Bir de arkadaşlar ben daha kasayı açamadım. on gün sonra sezon bitecek ama ben daha hala kasayı açamadım. Çünkü oyuna girmiyorum. Hala bin D P yani bin kredide duruyor. Ama zaten kredi açması imkansız bir şey arkadaşlar. Ben suların etrafından dolaşıyordum. Daha yeni farkına vardım Angela'nın suyun üstünde gezebildiğinden. Şaka mı bu? Biliyordum da unutmuşum arkadaşlar. Şaka mı bu ya? Saldır bak. Hadi saldır. Ee, saldırdı. Ölüyordum ya. Sen sudan geçemezsin ki. Ha. Dur nişan almadan bir vazgeçelim şöyle. Nişan almayı bırakalım. Eyvah. Hesaplaşma ve benim canım daha iki bin üç yüz. iki bin dokuz yüz. Adam böyle kandırırlar. Gel hadi gel hadi gel gel. Bir yükle bile seni yenebilirim şu an var ya. Geleceğine kaç, geleceğine kaç. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. üç yüz on beş canı kalmıştı. Benim de yüz canım kalmıştı. Onu öldürseydim o küçük şey gelip beni öldüremezdi. Fare gibi olan şey. Şimdi bir dakika, biz on bir buçuk dak-, on bir dakikada kırk altı kupa kastıysak eğer bu video yarım saat anca bitti arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Yine videoyu akşam geç saatlere bıraktım. Çünkü gündüz grup toplantımız vardı. Grup toplantımız dediğim yani bizim işte gruptan konuştuk. Arkadaşlarımla konuştum. O yüzden de video gecikti. Tam video çekecek zaman bunlar beni aramasın mı? Konuşalım demesin mi? Bize üçüncü lazım demesin mi? Arkadaşlar Roblox'ta Dutch Service Station oynayacaklarmış. Beni çağırdılar. İki kişi oynayamazlarmış. Beni çağırdılar. Şu an bu videoyu izliyorsanız eğer bu sahneyi etiketleyip buraya yorum yazın. Bu arada arkadaşlar Ahmet Emir ve Batuhan da hani Beast Games oynamıştık ya birlikte. Onlar işte Beast Games oynamıştık o ikisiyle birlikte. Bir dakika biz bunu yükseltebiliyor muyuz ya? Bir yükseltelim. Aa yükseltebiliyoruz. Bir de arkadaşlar ne video çekeceğimi Ahmet Emir biliyor. Ama Batuhan bilmiyor.
Ahmet Emir biliyor da Batuhan bilmiyor ne çekeceğimi. Sonra çekerim diye girdim. Sonra bir saat çık bir saat çıkamadık oyundan. Sonra da işte internet gitti. Onun bahanesiyle kapattım. Şarjım da azdı zaten. Tableti şarja bıraktım. Ben kitap okudum. Ondan sonra yemek yedim. Ondan sonra da videoyu atladım zaten. Kardeşim de rahat bırakmıyor bir yandan. Onun yüzünden de çekemedim biraz. Her şey bozuluyor şu gün. Bugün arkadaşlar her şey bozuluyor ya. Şurada duracağım ben, dur. Biri gelirse de suyun içinden doğru kaçıp öldürürüm yani. Suyun içine şöyle girip şöyle öldürürüm. Her an, her an nişan, her an biri gelebilir. O yüzden nişan almış bir şekilde bekliyorum. Bu arada arkadaşlar karne gününe video atamadım maalesef. Ama ben size şimdi soruyorum, karneleriniz nasıl? Bu videonun yorumlarına bu saniye etiketleyerek yazmayı unutmayın derken benim yer değiştirmem lazım. Nereye gideceğim? Şuraya gidelim. Mendi vardı burada bir yerde ama şurada mı? Şöyle yapsak. Burada değil. Tamam, buraya girelim arkadaşlar. Aa, eyvah. Mendi orada. Şurada da gaz var. Hangisini vursak? Mendi'nin canı daha az, onu mu vursak ki? Da gazı mı vursak ya? Dibimizde geziyor gaz. Ama ikisini de vuramayız şu an. Aha. Aha. Şimdi gaz öldü. Rafs kaldı. Bir de Mendi kaldı galiba. Ya Mendi öldü mü ya? Ben göremedim. Mendi'nin ölüp ölmediğini göremedim arkadaşlar. Jasper atacağım yere. Burada kimse yokmuş gibi dursun. Kaç dakika? on dört dakika kırk dört saniye kırk altı saniye. Şöyle atlayacağım önüne. Atlayacağım. Atladım önüne, var mı? Of ya. Neyse ikinci olmak da iyidir arkadaşlar. İkinciyiz en azından. Kaç kupaydık biz? kırk altı kupa mıydık ya? Aha. Bronz bir. Yeah, ustalıkta bronz bir yaptık. Bronz mu onu da bilmiyorum da bronz galiba. Altınımızı alalım şuradan hemen. Şimdi gidelim oynamaya devam edelim arkadaşlar. Aa, yükseltebiliyoruz. Hemen yükseltelim. Aa, yükseltemiyoruz. Harcadık galiba paramızı. Evet, harcamışız. Harcamışız arkadaşlar paramızı. Ha, evet, buraya gelmiş, tamam. Şimdi oynayabiliriz arkadaşlar. Bu arada oyunun müziğini ve ses efektlerini biraz kıstım arkadaşlar. Çok şey. İkisi de sonda duruyordu. Biraz ses efektlerini ortadan biraz daha az yaptım. Müzik de tam ortada duruyor.
Ses efektlerini ben videonun sesini yükselteceğim için siz yani biraz fazla duyacaksınız. Müziği de tamamen duyacaksınız. Çünkü ben bu videonun sesini full yapacağım. Yani bayağı yükselteceğim sesini. Yani bütün videolarda olduğu gibi yükselteceğim arkadaşlar. Ay durun. Ay suyun iç- yanlışlıkla çalıya gireceğim diye suyun içine girerim diye korkuyorum arkadaşlar. Yani çünkü suya girersem eğer buram gözüküyor. Durun şurada suya suya şey yapalım. Ya da şurada girelim dur. Eyvah eş geliyor. Ben böyle eşim ya. Kaçıyor hemen. Korkak tavuk. Ya da gaz geldiği için mi kaçtı ki? Bir de arkadaşlar siz benim e, e o kadar da zor değil videoma neden yapamadın diye yorum atıyorsunuz ya. Süre etmediğinden yamuk oldu. Hani en sonda ya. Süresi de videonun on beş saniye hani. E sonda olduğu için videonun süresi de az olduğu için sondaki süre az olduğu için hani biz de özenemiyoruz o E'ye. O yüzden kimse yapamıyor hani, anladınız mı? Anlamaya şeyiniz yetiyor mu? Kusura bakmayın da. Bir de ne kadar saçma şeyler gibi yorumlar yazmışlar arkadaşlar. Çok sevdiğiniz biri yapsa hemen ne kadar güzel olmuş yorumlarını atarsınız. Ben yapınca ne kadar saçma şeyler diye yorum atıyorsunuz. İki kişi mi üç kişi mi ne var öyle ne kadar saçma şeyler diye yorum atan? Onlar da ayrı bir gıcık oldum ben. İki kişi üç kişi miydi neydi? Yanıt da attım zaten. Aynı yanıtı onlara da attım. Yani sevdiğiniz biri yapsa çok güzel olmuş dersiniz yanıtını da attım onlara. Bir daha da bir şey yazmadılar. Bir de arkadaşlar bir de benim yaptığım başka isteyen var mı videoma da bir tane yorum yapan kişi var. Neymiş, ben onun adını yapmamışım. Zeynep yapmamışım. Ben yaptım. Bahsetme sayfasında adı çıkmadı. O yüzden de ona bildirim gitmedi. Hiç kanala bakıp teşekkür etmek gibi bir adeti yok ya. Aa, seriyi arttırabiliyor muyuz? Artıyordu doğru, tamam. Tamam, seri artıyordu, kupa duruyordu. Bayağıdır kazanma seri, bayağıdır Brawl Stars oynayıp kazanma serisi yapmadığım için biraz unutmalar olabiliyor arkadaşlar yani. Bir dakika, bu kaçıncı Brawl Pass sezonu? otuz dokuz. Oyun aç, oyun açıldığından beri koskoca otuz dokuz sezon olmuş be. Demek ki arkadaşlar bu sezon kırkıncı sezon olacak. Ya bir de daha en son Katana Krallığı Savaşı değil miydi ya? Onun bittiğini bile hatırlamıyorum. Ben oyuna ne kadar süre girmediysem yani bittiğini bile hatırlamıyorum arkadaşlar.
Ben buradan sana vurursam ne yapacağım? Aa, orada bir tane Bali var. Ya niye öldür, öldürdün ya? Benim hakkımda o. Hakkımı yedi ya. Biz de hatalıyız. Neydi, bir tane atasözü vardı ya. Gerçi atasözü değil o. Doğru, atasözü değil, tamam. Şimdi hatırladım. Kafamızda bir minik bir düzeltme yaptık arkadaşlar. Beynimizde. Şöyle gidelim. Şurada biri var mı? Galiba yok. Tepki vermediler çünkü. Eyvah, Jesse beni gördü. Eyvah. Eyvah eyvah. Pusuda bekliyormuş orada ya. Of ya. Pusuda bekliyormuş. Pusu kurmuş bize arkadaşlar. Neyse durun, ayrıyeten beş kupamız daha var. seksen altı o zaman. Eğer şu an üçüncü olsak bile bu bizim son turumuz değil. Değil bu son turumuz, evet. Bu son turumuz olması için ya ikinci ya da birinci olmamız lazım. Şimdi ikinci olursak seksen artı beş on üç kupa gelecek. Yok, yine yetmiyor. İlla birinci olmamız lazım. Yoksa bir maç daha uzayacak arkadaşlar. Bir de arkadaşlar po podcast olarak da bunu şey yaptım ben. Oynatma listesinden önce podcast olarak ekledim. Bu bütün karakterlerin yüz kupa yapıyorum şeyini. Ya şöyle oynayalım hemen. İnşallah bu tur birinci oluruz. Çünkü hiç birinci olamadık. Ama bizde de hata var arkadaşlar. Biz niye iki saat bekliyoruz daha çok hasar vermek için? Az hasar verelim ama daha daha az bekleyelim. Ya da böyle ortalarda fırlatalım direkt mermiyi. Bakın mesela şöyle. Durun ya, çok hızlı oldu. Ha, burada fırlatalım mesela. Ay, oyunum bozuldu. Oyunum buglandı arkadaşlar. Oyunum çok fena bozuldu şu an. Benim oyunum bozuldu. Ben düşmanları göremiyorum ki. Oyunum eklendi arkadaşlar ya. Bakın gireceğim yine bozulacak var ya. Ağzımda niye açsın? Bakın gireceğim yine bozulacak. Al, biliyorum ben. Al, kazanma serimiz de gitti bizim. Al, oyunum bozuk benim ya. Çıkıp yeniden mi girsek be arkadaşlar?
Gel öldür beni, oyundan çıkıp yeniden gireceğim. Durun ben bir oyundan çıkıp yeniden gireyim arkadaşlar. Oyun bozuldu. Oyun buglandığı için oynayamıyorum. Kazanma serim de gitti zaten. Bakın oyun normal, oyun normal içinde bir şey yok. Sadece haritaya girdiğimizde bir şey oluyor. Neyse ben oyuna yeniden girip geliyorum. Şimdi oyuna yeniden girdim arkadaşlar. İnşallah düzelmiştir. Düzeldiyse şu an için çok iyi. Ama zaten yine şey yapamayacağız. Yine bir maçta şey yapamayacağız. Çünkü az önce oyunumuzdaki düşmanları göremedik ve öldük. Kazanma serimiz de gitti. Derken yine oyun bug'lı. Yine oyun bug'lı. Yeter ya. Şunu ekran görüntüsünü alıp desteğe mi göndersem ne yapsam arkadaşlar? Bir de yine oyun buglanıyormuş. Dik ekran oluyormuş. Ama ben şu an sadece bunun adını görüyorum ama bu ne ya? Bu ne ya? Of. Neyse durun, bu tur burada saklanarak birinci olacağım. Ya da ikinci. Dur şunu alalım bari ya. Gariban gibi kaldık. Al. Yük, yük kutusunu bile göremiyorum. Bu ne ya? Kendimi de göremiyorum arkadaşlar. Çok fena buglandı oyun. Allah'tan çalılar gözüküyor var ya. Bakın duvarlar hayalete dönüşüyor. Duvarlar hayalet oluyor arkadaşlar. Bu ne? Bir de bu sushi haritası değil mi ya? Bunu, bu haritayı Supercell sushi güncellemesinde getirmişti. Ha, kendimi göremiyorum. Görünmez oldu. Aha hafif gözükmeye başladık. Buradan minicik bir Angelo kafası çıktı. Eyvah. Ne o, hangi karakter? Gale mı? Gale galiba. Karakteri göremiyorum ki. Ha Gale'miş. Benim oyun buglandı arkadaşlar. Bu ne ya? Aa, yetmiş ustalık bonusu veriyor. Ben bununla oynarım arkadaşlar. Bunun ustalığını arttıracağım biraz ben. Hatta Frank, Edgar onlarınkini de arttıracağım. Bir de arkadaşlar Brawl Talk'ta Edgar'la dalga geçmişler. Ay. Oyunun başında da gözükmüyor bu arada arkadaşlar. Öleceğim. Eyvah. Bir çalıya girmemiz lazım hemen. Ha, çalıda görebiliyorum kendimi sadece arkadaşlar. Bu ne?
Haritanın geri kalanı da zaten işte koyu mor bir renkte gözüküyor. Sadece kendimi çalda görebiliyorum şu an var ya. Çalda bile zor görüyorum. Sadece kafam gözüküyor. Bu ne ya? Ya bu oyun buglanmaları neden hep videolarda beni buluyor? Tamam anladım. Dünyanın en şanslısı benim de. Yani yeter. Roblox videosu çekerken oyun donar donar tablet ölür. İşte Brawl Stars videosu çekerken ya bir kere daha olmuştu arkadaşlar. Hep bütün karakterlerim yüz kupa yapıyorum da oluyor galiba. Bir tane daha videomda olmuştu. Hangi videoyu da hatırlamıyorum. Yine Brawl Stars videosuydu ama. Onda da böyle karakterim görünmez oluyordu falan. Yine bunun gibi bir bug'dı. Ya karakterim görünmez oluyordu. Ondan sonra işte oyunum dik olmuştu. Desteğe girip çıktıktan sonra oyunum dik olmuştu. Hep bug'lar beni buluyor ya. Al şimdi karakterim gözükmüyor. Hiçbir karakter gözükmüyor zaten. Neyse arkadaşlar hedefimize ulaştık. Angelo'yu da yüz kupa yaptık yani. Hedefimiz buydu zaten. Allah tableti düşürdüm ya. Neyse evet arkadaşlar hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yine bug'lı bir videonun sonuna geldik. Hepiniz neyse dur. Dur baştan. Evet bug'lı bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like like like.